Hadi bakalım, One Piece bilgi testi. Mera Mera no Mi meyvesinin ilk kullanıcısı Ace tabii ki de. Hasır Şapka filosunun ikinci düzey kumandanı Bartolomeo.
E, ikincisiydi hatta.
Hasır Şapka tayfasının doktoru Choppa.
Çok çok ya.
Shogun Orochi'nin koruması olarak gizlenen kişi. Dur lan, Denjiro. Doktor Vegapunk'ın iyilik uydusu. Bir de Usopp'un köyünde Luffy'nin yendiği korsan şeyi Kuro.
Şaka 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 şaka.
Dünyanın en güçlü adamı olarak bilinen kişinin meyvesi.
Aa. Gura gura.
Gura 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 gülüşü gibi. Big Mom'un en güçlü oğlu Katakuri.
Burayı.
Fishman Island arkındaki ana kötü karakter Hody Jones.
Şu an tekrar başladım.
Hody Jones adamsın Sinan.
Aynen. Evet.
Jaya'da Luffy'ye meydan okuyan, sonrasında tek yumrukta indirilen Bellamy. Inaorushiri ve Nekomamushi tarafından yönetilen ülke Zou. Monkey D. Garp ve Gold D. Roger tarafından düşürülen korsan tayfasının ismi.
Rox.
Rocks korsanları, aynen. Beyazdaki korsan, beyaz derken ha Marco oğlum, tamam beyaz.
Beyaz sakaldan bahsediyorum.
Ama bence on beş doğru beş yanlış. Sinan iyi bir istatistik.
Evet, güzel yakaladık.